Şimdi bizler insan olarak, beşer olarak sevgiyi yaşamış varlıklarız. Yani çocukluğumuzdan beri bir şeylere sevgimiz, ilgimiz olmuştur. Oyuncağımızı sevmişizdir. Oynadığımız bir arkadaşımızı sevmişizdir. Daha sonra büyüdükçe karşı cinsimizi sevmişizdir. Bu sevginin bizdeki etkilerini, tepkilerini yaşamışız. Mesela çocukluğumuzda sevdiğimiz bir oyuncak, istediğimiz bir şey alınmadığında nasıl ağlayıp hırçınlık yaptıklarımızı hatırlayalım. Annemizi, babamızı nasıl direttiğimizi, illa bunu istiyorum, bu alınacak, işte sürekli ağladığımızı, eteğine asıldığımızı, ta ki istediğimizi yaptırana kadar. Şimdi bu tepkileri kendi çocuklarımızda da görüyoruz. Sevginin tezahürü bu. Veya işte hayatımız birleştirmeyi düşündüğümüz karşı cinsimizden birini sevdiğimizde o sevginin nispetinde ne kadar şiddetli ise evimizi terk edebiliyoruz. Eğer karşı çıkıyorlarsa herkesi karşımıza alabiliyoruz. Misal bir bayanı sevdik. O bayan için bütün hayatımızı değiştirebiliyoruz. Evimizi terk ediyoruz, belki şehrimizi terk ediyoruz. O bayanı kaçırıyoruz. Yaşının tutup tutmaması önemli değil. Gidip cezaevinde yatmayı göze alıyoruz. Belki misal babamız, annemiz bizi servetinden mahrumiyetle tehdit ediyorlar. Hiç bana mısın demiyoruz. Niye? Sevmişiz biz. Bu tip tepkileri yaşamışız. Ki bunların hepsi mecaz sevgiler. Fani sevgiler. Dünyayı seviyoruz. Dünyalıkları seviyoruz. Onlar için müthiş bir mücadele veriyoruz. Şimdi bu zaviyeden Allah'ı sevmemize bakalım. Allah'ı sevdiğimizi söylüyoruz. Acaba o sevgi de bizde biraz önce verilen misallerdeki sevgi gibi bir tepki, bir etki ortaya koydurtabiliyor mu bize? Mesela bayanı sevdik, evi terk ettik, barkı terk ettik, anneyi babayı terk ettik, sülaleyi terk ettik. Allah'ı sevdik, bir mekruhu terk edebildik mi? Günahlardan uzak durabildik mi? Oyuncağı sevdik, ağladık, sızladık. Allah'ı sevdik, ona kavuşabilmek için hiç ağladık mı? Yanlış yaptığımızda ağladık mı? Sevdiğimiz arkadaşımızı kırdık, incittik. Bunun farkına vardığımızda o kadar çok özür diliyoruz ki arayı düzeltmek için. Arkadaşım ben yanlış yaptım. Beni bağışla, affet. Ne istersen yapayım. Cenab-ı Hakk'ı incittiğimizde Onun emirlerini yerine getirmediğimizde Rabbimizden böyle özür dileyebiliyor muyuz? Tevbede samimiyet gösterebiliyor muyuz? İbadette sebat gösterebiliyor muyuz? Yanlışlardan gerçekten kaçınmaya özen, dikkat gösterebiliyor muyuz?